Arkadaşlar. Bugün sizlerle gerçekten sinirimi bozan bir konu hakkında konuşacağım. Çok sinirimi bozuyor. Bakın. Kulübe bakın, 11 kişi kalmış. Kimin yüzünden sence? Bu sizce buradaki çıkan kimin yüzünden? Bunun yüzünden. Neymiş? Rütbesini geri istiyormuş. Tamam bak. Niye atıyorsun bak. Eymen benim bak bu Abdullah benim kuzenim. Eymen de benim kuzenim. Eymen'i kulüpten attı. Ama neden? Neden attı Eymen'i kulüpten? Neden? Yani neden Eymen'i kulüpten atıyorsun şimdi? O da gelebilir. Onun da hakkı var yani. Girsin, bana ne? Her neyse. O zaten şu Yusuf'a da rüşvet verdi büyük ihtimal. Bakın o da bu kulübün başkan yardımcısı. Yakında o da düşürür onu. İçimdeki bir ses diyor ki onun kulübü çok pis bir şekilde düşecek. Aşırı kötü bir şekilde. Valla son şans olarak kulübümün kapısı hala açık onlara. Ben öyle artist martist kulübümün kapısını kapatmam. Da kulübeme gelip ben bir kez kulüp kurmuştum kanalı açmadan önce. O kulüpte şey olmuştu. Bir tane arkadaşım kulübü trollemişti. YL yaptım o arkadaşımı, çok güveniyordum. Ama sonra birden tüm kulübü attı. Şaka yaptığını söyledi. Tamam dedim ona. Ama o günden beri kimseyi çok fazla yükseltmedim. Bir o kuzenimi yükselttim. O da bu şeyimi anlamıyor herhalde. Tek onu yükselttim. Eymen'i de yükseltebilirdim ama tek onu yükselttim yani. Kıdemli yaptım onu da ya zaten. Daha ne istiyor? Atma dedim. Tek şey istedim ondan, atmamasını. Kimseyi atmamasını. Hiçbir üyeyi atmamasını. Atmamasını sağlayabilirdim. Ne şekilde? Tüm herkesi kıdemli yaparak. Ama ben bu kulüpte hak etmelerini istiyorum. Hak edip kıdemli olsunlar. Hak edeni de başkan yardımcısı yapacağım yani. Yapacaktım. Çıkmasaydı o bir ay kimseyi atmasaydı başkan yardımcısı olacaktı mesela. Ben bunu kimseye söylemedim. Bakalım atacaklar mı atmayacaklar mı diye. Onlar umarım bu videoyu duyuyordur. Size söylüyorum. Onları söylüyorum. Abdullah Abba. Neden? Yani neden? Madem istemiyorsun neden? Buyur da mega kutu geldi, 5 yazdı. Umurumda da değil zaten şu anda mega kutu. Şu taşı istiyorum ben. Arkadaşlar bu arada ya Brawl Talk yarın. Brawl Talk. Şunları yükselteyim. Bu arada bana Piper çıktı bu hesabıma, haberiniz olsun.
Hani anlayamıyorum yani neden? Bak, madem çıkıyorsun neden kulübümü dürtüyorsun? Yusuf kendi isteğiyle gelmez yani. Yusuf öyle şeylerden çok uğraşacağını zannetmiyorum. Hani başka diyecek bir şey de bulamıyorum yani, diyemem çünkü başka bir şey. Ne diyeyim? Bu. Ah. Bilmiyorum. Umarım doğru düzgün bir karar verebilirler sonunda. Hani o kadar kişi var. Geldin bana mı atladın ya? Dynamike maçı satmıştı. Büyük ihtimal kaybettik. Ben de maçı kaybetmemizi hızlandırayım bari. Zaten kaybettik. Hiç uğraşamam da. İki tane atıcı seçmiş salaklar. Her vuruşunda da vuramıyorlar ki. Tek ben indirdim tüm canını, biliyor musunuz? Ben bir doğayım, zaten maçı bitireceğim hızlıca. Ondan sonra o zaman göreceksiniz. Gel kanka, ben de sana yardım edeyim duvarları kırmanda. Zaten bunlar vuramıyor. Hiçbir şey yapamayacağız ki zaten. Bu boss şey de çok saçma olmuş zaten. Boss'un zaten kırması zaten. <laughs> Sürekli zaten diyorum ya, sinirim bozuldu. Boss'un kırması. Aa, yeni görevler gelmiş bu arada. Yine mi Poco'yla görev ya? Hani boss'un kırması çok uzun sürmüyor yani. Bir atlayışında tüm binaları kırıyor neredeyse. Çok saçma olmuş zaten. Zaten yarın gidiyor zaten bu yarın sabah. Bu arada tabletin depolama alanı çok kötü. Harici hafıza kartı takılı bu tablete şu anda. Harici hafıza kartının da ne olduğunu söyleyeyim. Çok sinir bozucu bir şey. Tüm her şeyi teker teker uğraşmak demek dahil şey.
Ya bir git. Heh, vur vur, görevim var doğru. Şimdi kendim şunu basayım. Böyle bir hareketi Eymen kuzenimden bekler miyim? Beklemezdim yani ondan. Arada bir kuzenlerimden böyle atışırız ama yani. Hı, tamamdır. Bu video o kadar uzun olmayacak zaten. Tepki videosuydu bu. Şapşal görevleri de bitireceğim. Kadememi de atlayacağım. Zaten ablamların verdiği ödevler var. Yalnız bir maç daha atarsam Poco'nun görevi biter. Neyse atayım o zaman bir maç daha yani. Büyük ihtimal onlar bu videoyu izleyecek. Bana ne, ne boş yapıyorsun diyecekler. Ama bana ne? Benden de onlara bir bana ne. Bu arada PES'im sonraki şeyi almamız için son hak. Bunu aldığımız zaman bir taş daha gelirse, hatta durun. Ha, durun bir saniye. Hayır, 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 hayır. Yüz vermiyor. Buraya kadar gelmemiz lazım. Şu 62'ye kadar gelmemiz lazım. Daha o da imkansız gibi gözüküyor. Tamamdır. Bu videoda bu kadardı. Atmayacağım bir maç daha. Hepinize görüşürüz diyorum. Başka diyecek bir şey yok zaten onlara.